Hiçbirini buradan sağ çıkarmayın. Fırlat! Davranın yiğitler!
Bizi bu şekilde zincirleyip götüremezsiniz.
Adamlarına bakıyorsan boşuna bakma Selahattin.
Hepsini zindana gönderdik.
Sen de zindana gireceksin.
Benim yoluma mani olanı ezer geçerim dedim sana.
Askerler zapt edin! Beni zapt edemeyeceksin. Bunları senin boynuna geçireceğim.
Selçuklu Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin nihayet dördüncü bölüm fragmanı yayınlandı. Tam da analizimizde söylediğimiz gibi Nusrettin'i oğlu İzzet kurtaracak. Sultanın yara almasıyla herkes sultanla ilgilenirken Nusrettin bundan zaman kazanıp kaçacak. Nusrettin tedbirli kıyafetini değiştirip hemen Selahaddin'in üstüne yürüyecek. Çünkü geçtiğimiz bölümde Nurettin Zengi Turan Şah'ı Selahaddin'den istemişti. Selahaddin Turan Şah'ın henüz suçlu olduğunu kanıtlamadığı için İzzet'i Turan Şah'a teslim etmemişti. Bizzat Sultan Nurettin Zengi Turan Şah'ı almaya gelirken yaralandı. Nusrettin'in sultanın yaralı olmasından fırsat bilip sultanı tahttan indirmekle sonuçlanabilecek her yola başvuracaktır. Devletin içinde bulunduğu siyasi ve sosyal çalkantı bahane ederek Kudüs fethiyle müjdelenen Selahaddin'e engel olacaktır. Bunun üstüne sultanın emirlerine karşı gelmesi bahanesiyle Selahaddin ve kardeşlerini sultanın yarası düzelene kadar zindanda tutacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.